Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Borsa bazen çok güzel fırsatlar verir. İşte o anlardan birindeyiz aslında biz de. Ee, o yüzden size bu videoyu hazırlamak istedim. Bir yerden başlamak isteyenler için, elinde parası olup uzun vadeli bir temettü portföyü oluşturmak isteyenler için bir video olacak bu video. Ee, temettü şirketlerinden beğendiklerimi sizlere göstermek istiyorum. Şirketleri size kısaca anlatıp gelecekte nerelere gidebileceğini konuşacağız. Şirketlerin aslında ne iş yaptıklarını da anlamış olacaksınız. Şimdi ilk şirketimize başlayalım. İlk şirketimiz Ford Otosan yani Froto. Ford Otosan Türkiye'nin önde gelen otomotiv şirketlerinden biri olup ticari araçlar, binek otomobiller ve yedek parçaların üretimi, montajı ve satışıyla uğraşmaktadır. Şirketin faaliyetlerine baktığımızda Ford özellikle ticari araçlar segmentinde güçlü bir konuma sahiptir. E, Transit gibi modelleriyle tanınır zaten bilirsiniz. E, ayrıca kamyon ve motor üretimi de yapmaktadır. Normal binek araçlar da var elbet ama şirketin aslında güçlü tarafı e, transit tarafı. E, şirketin gelecek planları ve yatırımlarına bakacak olursak Ford elektrikli ve hibrit araç teknolojilerine büyük yatırımlar yapmayı planlıyor. iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yıllarında araç üretim kapasitesini arttırmayı, yani elektrikli araç üretim kapasitesini arttırmayı ve bu alanda lider konuma gelmeyi hedefliyor. E, ayrıca otonom sürüş teknolojileri üzerinde de çalıştığı e, haberleri var. E, yani sürüş güvenliğini de arttıracak gibi duruyor yeni modellerinde. E, zaten şimdi yatırımlara baktığımızda da elektrikli araç üretim tesislerine yatırım yapıyor. Kocaeli'ndeki fabrikasında elektrikli araç üretim hattı kurmayı planlıyor. Ar-Ge çalışmaları var. Merkezler kuruyor. İstanbul ve Eskişehir'de yeni Ar-Ge merkezler açarak yenilikçi teknolojiler geliştirmeyi ve mevcut ürünlerini iyileştirmeyi hedefliyor. E, yenilenebilir enerji projelerini e, başlattı. Hem güneş hem rüzgar enerjisi projelerine yatırım yapıyor. Bu projeler şirketin karbon ayak izini azaltmasına yardımcı olacak. E, ve dijital dönüşüm tarafına da yatırım yapıyor. Dijitalleşme ve otomasyon, otomasyon alanında da önemli yatırımlar yapıyor. Üretim süreçlerinde verimliliği arttırmak ve maliyetleri düşürmek için yapay zeka teknolojilerini kullanmayı planlıyor. Yani şirkete baktığımızda aslında bu Ar-Ge çalışmaları, yeni projeleri, yeni yatırımlarıyla hala büyümek isteyen bir şirket olarak değerlendirebiliriz. Grafiğine baktığımızda da yüzde yirmi yedilik bir düşüş gerçekleştirmiş. Tüm hareketli ortalamaların altında sekiz yüz elli dokuz lira güçlü bir destek. Oraya gelirse bence toplu alım için değerlendirilebilecek bir seviye diyebilirim. Diğer şirketimiz Aksa Akrilik. Aksa Türkiye'nin önde gelen enerji ve kimya şirketlerinden biridir. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kurulan Aksa özellikle akrilik elyaf üretimi alanında faaliyet göstermektedir. Ve bu alanda da dünya liderlerinden biridir. Yalova, Yalova'daki tesislerinde yıllık üç yüz elli beş bin ton üretim kapasitesine sahiptir. E, sürdürülebilirlik ve yenilikçi odaklı projelere büyük önem veriyor. Şirket karbon fiber üretim kapasitesini arttırmayı ve bu alanda global bir oyuncu olmayı hedefliyor. Ayrıca yenilenebilir enerji projelerine yatırım yaparak çevresel sürdürülebilirlik hedeflerine katkıda bulunmayı planlıyor.
Aynı zamanda Aksa Dow Chemical ile ortaklaşa kurduğu Dow Aksa şirketi aracılığıyla karbon fiber üretiminde önemli yatırımlar yapıyor. Bu yatırımlar özellikle havacılık ve otomotiv sektörlerinde kullanılacak yüksek performanslı malzemelerin üretimini kapsıyor. E, yenilenebilir enerji teknolojilerine de yatırım yapıyor. Güneş ve rüzgar enerjisi gibi ve aynı zamanda Ar-Ge yatırımları yapıyor. E, yeni ürün ve teknolojilerin geliştirilmesi için e, Ar-Ge çalışmalarına büyük önem veriyor. Bu kapsamda da yeni nesil akrilik elyaf ve enerji çözümleri üzerinde çalışmalar yürütüyor. Şöyle bir grafiğine baktığımızda da yüzde yirmi sekizlik bir düşüş gerçekleştirmiş. Şu an iki yüz günlük hareketli ortalamasında sekiz seksen yedi ve sekiz kırk beşte destekler var. Oralarda güzel alımlar olur diye düşünüyorum eğer geri çekilirse. Bir şirkete yatırım yapıyorsanız o şirket nereden para kazanıyor, nerelere yatırım yapıyor, ne kadar yatırım yapıyor bunları bilmeniz gerekiyor. Eğer bilmiyorsanız büyük sıkıntı vardır. E, ama bunu kolaylaştıracak bir yöntem var. E, eğer temettü yatırımı yapmak, örnek portföyleri incelemek istiyorsanız, para yönetimini, borsayı, psikoloji öğrenmek istiyorsanız, portföyünüzü benimle konuşmak istiyorsanız sizler için Finansal Başarı Rehberi kitabını hazırladım. E, okuduktan sonra benimle özel iletişime geçebiliyorsunuz bu kitap aracılığıyla. Ayrıca şirketlerin yıl sonu hedef fiyatlarını tespit edeceğiniz Excel tablosuna da ulaşıyorsunuz. Önce kitabı okumanızı istiyorum. Tüm her şeyi öğrendikten sonra benimle iletişime geçip sormak istediklerinizi sorarak daha faydalı bir yatırım yapabilirsiniz. E, kitap linki açıklamalarda en üstte indirimli şekilde alabilirsiniz. Kaçırmayın derim. Sıradaki şirketimiz Tüpraş. Tüpraş Türkiye'nin dört bir yanındaki rafineleriyle ham petrolü işleyerek çeşitli petrol ürünleri üretmektedir. E, dört bir yanı derken İzmit, İzmir, Kırıkkale ve Batman'daki rafineleri var. Burada ham petrolü işleyerek benzin, dizel, e, dizel, jet yakıtı ve asfalt gibi ürünler üretir. Ayrıca şirket petrol ürünlerinin, ürünlerinin ithalatı, ihracatı, depolanması ve pazarlanması ile de ilgilenmektedir. Tüpraş iki bin elli yılına kadar karbon nötr bir enerji şirketi olmayı hedefliyor. Bu hedef doğrultusunda sürdürülebilir rafinaj, biyoyakıtlar, sıfır karbonlu elektrik ve yeşil hidrojen gibi alanlara odaklanıyor. E, şirket dijital dönüşüm projeleriyle de operasyonel verimliliği arttırmayı ve çevresel etkilerini azaltmayı planlıyor. Yatırımlarına bakacak olursak dediğimiz gibi yeşil hidrojen üretim yatırımları var. Biyoyakıt üretim yatırımları var. Üretim kapasitesini arttırarak, biyoyakıt üretim kapasitesini arttırarak fosil yakıtlara olan bağımlılığı azaltmayı hedefliyor. Dijital dönüşüm üzerine yatırımlar yapıyor. Endüstri dört sıfır teknolojilerini kullanarak üretim süreçlerini dijitalleştirmeyi ve verimliliği arttırmayı amaçlıyor. Ar-Ge çalışmalarına da önem veriyor. Ar-Ge merkezlerindeki yenilikçi projeler geliştirerek mevcut operasyonlarını daha karlı ve rekabetçi hale getirmeyi hedefliyor. Tüpraş'a şöyle bir baktığımızda bu stratejik yatırımları ve gelecek planları şirketin sürdürülebilir büyüme hedeflerine ulaşmasına ve sektördeki liderliğini pekiştirmesine katkı sağlayacak gibi duruyor. E, grafiğine baktığımızda yüzde yirmi üçlük bir düşüş gerçekleştirmiş. Uzun vadede çok iyi yerlerde olacağına inandığım bir şirket diyebilirim. E, şu an aslında çok güzel bir destek noktasında yüz elli altı yüz elli yedi lira seviyelerinde. Ancak daha aşağıda yüz elli lira var. Oraya gelirse e, yani değerlendiren çok olacaktır diye düşünüyorum.
Burada hemen size bir şey söylemek istiyorum. Bakın şirketin planları iki bin elli yılı. Öyle bir yıl sonra, iki yıl sonra değil. Siz de o şirketin ortağı olacaksanız eğer sizin de planlarınız böyle uzun vadeli olmalı. Bir şeyler bekliyorsak zaman gerekli. Bunu sakın unutmayın. Şirketin yapacakları şirketin karlılığına ve fiyatına ancak uzun vadede etki eder. Daha çok kar demek, daha çok temettü demek ve hisse değerlemesi demek. Bunlar uzun vadeli mümkün. Bunu sakın unutmayın. Kulağınıza küpe olsun. Sıradaki şirketimiz Enerjisa. Enerjisa elektrik dağıtımı, perakende satışı ve müşteri çözümleri alanlarına faaliyet göstermektedir. Ee, Enerjisa Türkiye genelinde on dört ilde on nokta bir milyon müşteriye hizmet veriyor ve yirmi bir nokta beş milyon kullanıcıya ulaşıyor. Ee, şirket elektrik dağıtımı ve perakende satışının yanı sıra enerji verimliliği ve çözümleri sunuyor. Ee, planlarına baktığımızda gelecek planlarında şirket elektrikli araç şarj istasyonları ağını genişletmeyi ve bu alanda lider konuma gelmeyi hedefliyor. Bu en önemli hedeflerinden biri. Ayrıca dijital dönüşüm projeleriyle operasyonel verimliliği arttırmayı ve müşteri memnuniyetini yükseltmeyi planlıyor. Ayrıca yenilenebilir enerji projeleri de, e, geliştiriyor. Şirket yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım yaparak karbon ayak izini azaltmayı, e, planlıyor. Güneş ve rüzgar enerjisi projeleri bu kapsamda önemli bir yer tutuyor. Grafiğine baktığımız zaman yüzde on sekizlik bir düşüş gerçekleştirmiş. Daha aşağıda elli dört lira elli beş liralar var. E, orası güzel destek seviyesi aslında. Gelirse değerlendiren olacaktır mutlaka. Daha önce gelmiş zaten, tekrar bir sarkması muhtemel gibi görünüyor. Diğer şirketimiz Ereğli. E, Ereğli demir ve çelik üretiminde dünya çapında tanınan bir şirket. Faaliyetlerine baktığımız zaman yassı ve uzun çelik ürünleri, alaşımlı ve alaşımsız demir, çelik ve pik demir dökümleri, e, kok ve yan ürünlerinin üretimi ile uğraşmaktadır. Şirket ayrıca mühendislik ve proje yönetimi hizmetleri sunmakta ve liman hizmetleri sağlamaktadır. E, gelecek planlara baktığımızda sürdürülebilirlik ve yenilikçi odaklı projelere büyük önem veriyor. Bu şirkette şirket karbon emisyonlarını azaltmak ve çevresel sürdürülebilirliği arttırmak için yeşil çelik üretimini, e, üretimine geçmeyi planlıyor. Ayrıca dijital dönüşüm projeleriyle operasyonel verimliliği arttırmayı ve üretim süreçlerini optimize etmeyi hedefliyor. E, baktığımızda aslında bu şirketlerin hepsi aynı odak noktasında aynı şekilde ilerliyorlar. Yani işte, e, yeşil dönüşüm, yeşil enerji ve operasyonel verimliliği arttırmak için de dijital dönüşüm projeleri geliştiriyorlar diyebilirim. Grafiğine baktığımızda yüzde on ikilik bir düşüş sergilemiş son yükselişinden sonra. E, temettü vermedi, yükselmedi diye çok dövdüler Ereğli'yi ama şirket orada duruyor, yatırımlarına ve üretimlerine devam etti ve devam edecek. Yani bu kısmı anlamıyorlar. Evet, dönemsel yatırım yapanlar yüzüne bakmadı belki ama uzun vade temettü için yani çok güzel toplama fırsatı verdi. E, şimdi diğer destek noktamız elli lira. E, orada bir değerlendirme yapacaklardır diye düşünüyorum. E, bölünmesi de gündemde, o da etki yaratacaktır. Bir diğer şirketimiz Vestel Beyaz Eşya yani Vesbe, geniş ürün yelpazesi ve yenilikçi çözümleriyle tanınan bir şirket. Buzdolapları, çamaşır makineleri, bulaşık makineleri, fırınlar, klimalar ve su ısıtıcıları gibi çeşitli beyaz eşya ürünlerinin üretimini ve satışını yapmaktadır. Şirket Türkiye'nin yanı sıra Avrupa, Orta Doğu ve Kuzey Afrika pazarlarına da hizmet vermektedir. Vestel Beyaz Eşya, Vestel Elektronik'in bir iştirakidir ve bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulmuştur. bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulmuştur.
Şirketin gelecek planlarına baktığımızda enerji verimliliği yüksek ürünler geliştirmeyi ve çevresel etkilerini azaltmayı hedefliyor. Ayrıca dijital çözüm projeleriyle üretim süreçlerini optimize etmeyi ve müşteri memnuniyetini arttırmayı planlıyor. Şirket aslında son kullanıcıya hizmet ettiği için Ar-Ge çalışmalarına büyük yatırımlar yapıyor. Enerji verimliliği yüksek ürünler geliştirmeye çalışıyor. E, bu anlamda da gerçekten çok başarılı. E, dijital dönüşüm süreçleri de devam ediyor. E, ve verimliliği arttırmak için yapay zeka teknolojilerine yatırım yapıyor. Bu projeler üretim maliyetlerini düşürürken kaliteyi arttırmayı hedefliyor. E, yenilikçi ürünler de var. Yeni nesil beyaz eşya ürünleri geliştirmek için sürekli Ar-Ge çalışmaları yapıyorlar. Yani Ar-Ge'ye gerçekten çok yatırım yapan şirketlerden biri diyebilirim. Grafiğine baktığımız zaman yüzde otuzluk bir düşüş yaşamış. Çok güzel bir destek noktasında şu anda aslında. Daha aşağılarda on altı buçuk seviyeleri var. E, bilginiz olsun. Evet, şirketler bu şekilde. Genel olarak baktığımızda şirketlere aslında hepsinde bir dijitalleşme, Ar-Ge çalışması ve enerjiye yatırım görüyoruz. Üretimlerini hızlandıracak, kullanışlı hale getirecek sistemlere yatırım yapıyorlar. Bu şirketler kendi sektörlerine hala bu denli yatırımlar yapıyorsa bir gelecek gördükleri içindir. Yatırım yapan, bu yatırımı da doğru yöneten, ihracat yapan şirketler her zaman büyür. Büyür, gelişir, daha çok kazanır, yatırımcılarıyla paylaşır. İşte bu şirketler öyle şirketler. Tabii bu şirketler örnek olması için anlatıldı. Araştırdığım, takip ettiğim şirketler olduğu için sizlere de bilgi vermek istedim. Bir yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın. Yani yatırım tavsiyesi vermiyorum burada. Kendi araştırmanızı yapın, kendi kararlarınızı kendiniz verin. E, hangi şirkete neden yatırım yaptığınızı bilmek zorundasınız. Biri söyledi aldım durumuyla yatırım yapılmaz. Bunu da unutmayın. E, bu videoyu o yüzden hazırladım aslında. Bazı şirketlerin ne iş yaptığını, ne alanlara yatırımlar planladıklarını anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. E, beğendiyseniz eğer videoyu beğenerek bana bunu gösterebilirsiniz. Kanala abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız ben de öğrenmiş olurum. Her yorumu okuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.